Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kurbanla alakalı biraz Hoca Efendi'den ve Üstad Hazretlerinden bir şeyler aktardıktan sonra kurban lügatlere göre yaklaşmak manasına gelmekte ve Allah yolunda malın, canın, her şeyin feda edilebileceğini, Allah'a teslimiyeti ve ona karşı şükür hisleriyle dolu olmayı ifade etmektedir. Kurban kesmek kitap ve sünnet ve icma ümmet ile sabittir. Kur'an-ı Kerim'in Rabbin için namaz kıl ve kurban kes, Kevser suresindeki ayetle bildiğimiz kurbanı işaret ettiği hususunda İslam ulemasının çoğunluğu aynı görüştedir. Allah'a yaklaşmak için bir yol olan kurban özellikleri tespit edilmiş bir hayvanı belli bir vakitte ibadet maksadıyla ve usulüne uygun olarak kesmek demektir. Sadece kurban değil, bütün ibadetler fıkhi deyimiyle taabbudi alana girer ve vahye göre şekillenmiştir. Yani Allah emrettiği için yapılır sadece. Ve nasıl yapılacağını da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hayatı seniyeleriyle göstermiştir. Evet, ibadetler taabbudidir. Yani onları Allah emrettiği için onun istediği zamanda, onun gösterdiği şekilde ve onun rızasını kazanmak niyetiyle yaparsak ya da sırf Allah yasakladığı için bazı şeylerden sakınırsak, işte o zaman yaptıklarımız ibadet hükmüne geçer. Adanmış ruhlar kurbanı Allah'a yaklaşmaya vesile olarak değerlendirdikleri gibi gönüllerin birbirine yakınlaşmasına da vesile kılıyorlar. Kurbanın nasıl bir teslimiyet sembolü olduğunun anlaşılması için evvela meseleye İbrahim Aleyhisselam gibi şefkatli bir babanın kalbi zaviyesinden yaklaşmak lazımdır. Malumunuz kurban denince ilk akla gelen İbrahim Aleyhisselam'a oğlu İsmail'i Allah için kurban etmesini Cenab-ı Hakk'ın istemesi. Ve bu emre de inkiyatla hem İbrahim Aleyhisselam hem Hacer validemiz ve hem de İsmail Aleyhisselam o çocuk yaşta inkiyat etmeleri, gönül rızasıyla bu emre itaat etmeleri. Kurbandaki teslimiyet ruhunu idrak edebilme için ilk kurbanlık Hazreti İsmail Aleyhisselam'ın kimliğini de göz önünde bulundurmak gerekmektedir. Yıllarca çocuğu olmamış Biraz ileri yaşlarda Cenab-ı Hak İbrahim Aleyhisselam'a İsmail Aleyhisselam gibi bir evladı lütfetmiş. Ulul azm peygamberlerden olan İbrahim Aleyhisselam'ın büyük bir imtihanı ve o yavrunun da kurban edilmesi istenmesi. Üzerine vacip olmadığı halde bazen borç parayla kurban kesen müminlerin hali de Hazreti İbrahim'in bütün hayatını kuşatan fedakarlık ve teslimiyetin bir iz düşümüdür. Mebde'de her şey küçük bir açıyla başlamıştır. Daha sonra arkadan gelenler o işe sahip çıkar, omuz verir, yeni yol ve metotlar geliştirir. Farklı alternatifler ortaya koyarlar. İşte kurban da bir dönem ülkemizde insanların sadece ferdi olarak yerine getirdikleri ve kestikleri kurbanın etini konu komşuya dağıttıkları bir ibadet iken, zamanla gerek ülke içinde ve gerekse dünyanın değişik yerlerinde gönüllere ulaşma adına önemli bir vesile haline gelmiştir. Cenab-ı Hak Bakara Sure-i Celilesi'nin hemen başında اَلَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ. O müttakiler ki görünmeyen aleme inanırlar. Namazlarını tam dikkatle ifa ederler. Kendilerine ihsan ettiğimiz nimetlerden hayır yolunda infak ederler buyurarak mülk sahibinin kendisi olduğuna, bizim ise birer emanetçi konumunda bulunduğumuza işaret ediyor. Yani bizim verdiklerimiz esasen Cenab-ı Hakk'ın bize ihsan ettiği nimetlerdir. Allahu Teala rızkı veren biziz buyurarak bütün biter tükenir endişesine kapılmamamız gerektiğini hatırlatıyor. Bu husus başka bir ayet-i kerimede daha sarih olarak şu şekilde ifade edilir. İnna Allâhe huve'r-razzâku zul kuvvetil metin. Bütün mahlukların rızkını veren Rezzak-ı alem, her şeye güç yetiren kuvvet sahibi Hazreti Allah'tır. Aslında bir insanın ister zekat, ister fıtır sadakası, isterse kurban olsun, sahip bulunduğu imkanlardan başkalarına vermesi meselenin minimum yanını ifade eder. Yani bunun manası, eğer bunu da yapmazsanız kendinize bir yer arayın demek gibidir. Bu ruhla hareket eden insan zamanını, imkanlarını, ilmini, irfanını, servetini, düşünce ufkunu, Kısaca Allah'ın kendisine vermiş olduğu her şeyi son kertesine kadar insanların istifadesine sunacak, günümüzdeki yaygın kullanımıyla elindekileri başkalarıyla paylaşacaktır. Bu bana bir konuyu çağrıştırdı. Malumunuz Türkiye'de ilk defa Kardeş Aile projesini ortaya koyan ve bu projeyi de uygulayan yıllarca binlerce aileyi kardeş yapan bu hizmetimizdir ve hizmetimizin müesseseleridir. Samanyolu Televizyonu, Kimse Yok Mu Derneği. Bir gün bir toplantıya davet edilmiştik Ankara'da Aile Bakanlığı bünyesinde Türkiye'deki aileyle alakalı problemler ve bunların çözüm yolları. Orada bakan hanım dedi ki, büyük bir projeyle dedi karşınıza çıkıyoruz dedi. Kardeş Aile Projesi. Ve bu proje için dedi bütün devlet organları gerekli desteği veriyor. Büyük bir bütçe ayrıldı ve böyle dünya çapında büyük ses getirecek bir sosyal. Şimdi soruyorlar işte siz ne dersiniz bu projeye? Ben dedim ki Sayın Bakanım dedim bu proje biraz zor. Yani uygulamanız biraz zor görülüyor dedim. Tabii bütün devlet kademelerini, bakanlıkları desteğini almış, büyük bir bütçe konmuş olan bu proje niçin uygulanmaz? Şaşırdı. Dedim Sayın Bakanım dedim, bu dedim bir gönül işidir. Hani böyle yazmakla, çizmekle, dosya hazırlamakla, birilerine talimat vermekle yapılacak bir şey değildir. Çünkü en hassas bir şey. Siz zengin bir aileyi, hali vakti yerinde olan bir aileyi, bir gariban, fakir, belki gecekonduda oturan bir aileye karşı dedim yani bu biraz insanların eğitilmesi, yetiştirilmesi ve ondan sonra uygulanabilecek bir şeydir. Yok dedi biz işte şöyle yapacağız, böyle yapacağız, büyük iddialarla dedi geliyoruz. Ve aşağı yukarı bir seneye yakın sık sık bunlar medyada da konuşuldu. İşte projemiz son aşamasında, hazırlıklar şöyle böyle şekliyle en üstteki devlet yöneticilerinden bakanlara kadar zaman zaman bunlar dillendirildi. Fakat bir sene sonra yavaş yavaş ses azaldı ve derken sessiz sedasız bu proje hiç hayata geçirilmeden rafa kaldırıldı. Bu ruhla hareket eden diyor Hoca Efendi, insan Zamanını, imkanlarını, ilmini, irfanını, servetini, düşünce ufkunu, kısaca Allah'ın kendisine vermiş olduğu her şeyi son kertesine kadar insanların istifadesine sunacak, günümüzdeki yaygın kullanımıyla elindekileri başkalarıyla paylaşacaktır. İşte kurban mevsiminde de Müslüman edecek kestikleri kurbanlar etlerinden tatmayanlara tattıracaklardır. Bir hadisi şerifte ifade edildiği gibi Cenab-ı Hak da kesilen kurbanları sahipleri için öbür tarafta en çok ihtiyaç duyacakları yerde bir binek yapacaktır. Bu durum karşısında insan orada bir taraftan takdir duyguları, diğer taraftan da taaccüp hisleriyle acaba şu kurbanlardan hangisine binsem diyecektir. Resul-i Ekrem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şeriflerinde men vecede saaten felem yuzahhi fele yakrabenne musallene. İmkanı olup da kurban kesmeyen bizim namazgahımıza yaklaşmasın buyurarak imkanı olan herkesin kurban kesmesini istemiştir. Zira hiç kimse Allah Resulü'nün sallallahu aleyhi ve sellem bizim namazgahımıza yaklaşmasın tehdidine muhatap olmayı istemez. Bu 78-79'larda Hoca Efendi'nin hadis dersine katılan, burada bulunan abilerimiz belki hatırlarlar. Ahmed İbni Hanbel'in müsnedi okunuyordu. Böyle zekat konusu gelmişti. Hoca Efendi dedi ki işte havaici asliye, yani bir insan, bir müminin, bir insanın ortalama geçim kaynağı ihtiyaçları. Fakat dedi bugün dedi herkes dedi, hepimiz dedi biraz dedi havaici asliyenin üzerinde yaşıyoruz. Giyim, kuşam, ev eşyaları, işte gardırobumuzu bir açıp baksak, mutfağımıza girip baksak göreceğiz ki altımızda kullandığımız araba, yediğimiz içtiğimiz şeyler havacı asliyenin çok üstünde ve bunların hesabı da çok ağır. Onun için bu nisap miktarı ama zekat vermede, ama kurban kesmede nisap miktarı tutmayanlar bunları da üzerine koysunlar. Yani evi varsa evini, işte arabasını, hatta aynen öyle demişti Hoca Efendi. Hanımefendi dedi, bir yatak odasına girsin, eşyalarına baksın, bir mutfağa girsin, mutfaktaki eşyalara. Bunlar da dedi konup nisap miktarı tamamlanmalı.
Ve ona göre zekat verilmeli, ona göre de kurban kesilmeli. Bir ayeti kerimede ise لَنْ تَنَالُوا الْبِرَّ حَتَّى تُنْفِقُوا مِمَّا تُحِبُّونَ. Sevdiğiniz mallarınızdan infak etmedikçe birrü takvaya ulaşamazsınız buyurularak sevilen malların infak edilmesi teşvik ediliyor. O halde insan ahirette sırtına bineceği kurbanlığını semiz hayvanlardan seçmelidir. Zaten bir hayvanın kurban olabilmesi için kör, sakat, aksak olmama gibi belirli şartları haiz olması gerekir. Çünkü yapılan her şey alemi misaldeki şekilleriyle öbür tarafta insana dönecektir. Ahiret alemini bilemediğimizden, oradaki şeyleri bir kalıp içine koymamız mümkün olmadığından bunların bize dönüşünün nasıl olacağını bilemiyoruz. Ama bunlar belki bir uçak, bir gemi, belki bir sandal, belki de yağız bir at gibi önümüzde temessül edecektir. Cenab-ı Hakk'ın rahmetinin enginliği ve vaatlerinin doğruluğu zaviyesinden meseleye bakacak olursak, bunların mutlaka bir şekilde bize geri döneceğini söyleyebiliriz. Evet, dünyanın değişik coğrafyalarında ve hususan ülkemizde öyle zor durumda insanlar ve kardeşlerimiz var ki, oralara yapılacak bir damlacık yardım dahi oradaki muhtaçlar için çok şey ifade edecektir. Dolayısıyla her defasında yaptığımız hayırlara yeni yeni ilaveler ederek insanların yüzünü güldürmeye çalışmalıyız. Zira onların yüzünün gülmesi özellikle şu anda zindanlarda, hücrelerde, hapishanelerde, gözaltılarında ve gaybubetlerdeki kardeşlerimizin yüzünün gülmesi bir nebzecik dahi olsa bizim de yüzümüzün gülmesine vesile olacaktır. Bizim bu gayretlerimiz neticesinde Cenab-ı Hak nasıl inayet eder? Önümüze hayır adına daha başka hangi kapılar açar bilemiyoruz. Bu sebeple mevsimleri ve bayramları iyi değerlendirmeli ve bazı orijinal katkılar yapmalı. Yani kurban etinin yanında böyle hediye paketleri de olabilir. Bu sebeple mevsimleri ve bayramları iyi değerlendirmeli ve bazı orijinal katkılar yapmalı ve sürekli o insanların gönüllerini imar ve ihya etmeye çalışmalıyız. Sonra Cenab-ı Hak ne yapar onu da kendisi bilir. Üstad Hazretlerinin yaklaşımıyla biz vazifemizi yapar, rububiyetin gereğine karışmayız.